Selamlar tayfa. One Piece mangasının bin seksen birinci bölümünün incelemesine hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Evet, hepinize hayırlı bayramlar diyorum. Bugün bayramda e, Ponki ile beraberim ve dışarıdayız. Ekipmanımız yok, <laughs> bilgisayarımız yok.
<laughs> Aynen.
O yüzden telefondan çekim yapmak zorunda kaldım ve mangayı da atlamak istemedim. Çünkü çok güzel bir manga vardı. Ve biz de eğlene eğlene okuduk bu arada birlikte. Evet, ilginç şeyler olmuş. Ee, sen manga hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl geçti sence manga? Bölümü beğendin mi? Kritik olan konular neydi? Law yenildi Karasakal'a. Böyle bir beklentin var mıydı öncelikle?
Evet. Yani vardı. Ee, belki hani kaçar elinden kurtulur falan gibi de bir beklentim vardı ama bayağı yenilmiş yani. Üzüldüm. Kaçtılar gibi bir şey oldu hatta.
Evet, Beppo onu kurtardı, kaçtı ve tayfasının bir kısmını da o adada bırakmak zorunda kaldılar.
Arkada bıraktı. Evet.
Peki fight'ı beğendin mi yani? Sence Karasakal Law dövüşü başarılı mıydı?
Fight'ı Fight'ı göstermediler. O kötü olmuş. Sadece sonucunu gördük. Hani tam olarak nasıl bir fight döndü. Hani Law ne kadar direndi, ne kadar şey oldu. Yoksa hemen mi yenildi? Bunların hiçbirini görmedik. O yönden biraz kötü oldu. Beklentilerim karşılamadı yani. Ama güzel yani. Son, sonunda görmek görmüş olmak güzel yani. O fight'ın sonunu.
Şey de etkisi vardır değil mi onda? Bilerek yapmıştır. Karasakal'ın tam gücünü ben ortaya çıkarmayayım diye.
Evet, tam olarak evet.
Mesela Karasakal uyanış yapıyor mu? Law'ı nasıl bu kadar dövdü ama Karasakal da bayağı hasar almış.
Evet.
Demek ki ciddi ciddi dövüşmüşler uzun bir süre.
Evet. Kara sakal da yüzü falan kanamış etmiş. Aslında tek atmamış yani. En azından onu biliyoruz.
Ya ben biz de bekliyorduk açıkçası ikimiz de Karasakal'ın yeneceğini. Çünkü Shanks de gitti Kid'i yendi ve Karasakal zaten hani önemli bir villain ve önemli bir villain'ın artık hani Law gibi birini e, yenmesi gerekiyordu. Hani ön plana çıkması gerekiyordu biraz da Karasakal'ın. Çünkü seri için çok kritik bir role sahip bir karakter. O yüzden yeneceğini düşünüyordum ama şey olayı çok iyiydi. Beppo'nun işte Chopper'ın getirdiği ilacı yemesi ve Sulong'a dönüşmesi.
Evet. Sulong'a dönüştü. Ay falan olmadığı halde bu çok büyük bir güç bence onlar için.
Bu değişik bir ilaç bence. Hani şey değil o e, Chopper'ın yediği Rumble'lardan değil bence. Değişik bir ilaç kullandı Chopper.
Belki de olabilir.
Normal değil çünkü onu Sulong'a dönüştürmesi.
Evet. Ama yani ay şimdi şunu da düşündük. Yani Kara Sakal gibi bir vilyan yaptıysanız son vilyanlardan biri olacak herhalde. Ee, yani mesela Law'ı gerçekten öldürmesini falan e, daha gerçekçi olurdu bence. Hani kaçmalarına izin verdi gibi bir şey oldu.
Evet, acımasızca olurdu ama bu biraz da bu da seri işte realistik katardı. Mesela Kid değildi ama ben Kid'in öldüğünü düşünmüyorum.
Ölmemiştir.
Ölmemiştir. Ama işte seride ne rolü olacak?
Aynen. Yani şimdi Shanks'in öldürmeme ihtimali bence bir tık var. Ama Kara Sakal kötü karakter sonuçta. <laughs> Bu arada biz <laughs> böyle şey yapabiliriz, hareket edebiliriz.
Evet, elim ağrıyor arada bir çekerken.
Ya işte şey Yani Karasakal bence öldürmeliydi ya da öldürme e, şeyinde bulunurdu. O şekilde kaçarlardı mesela. Hani hiçbir şey yokken kaçmışlar gibi bir şey gö- göründü mangada.
Ama şey Beppo'nun etkisi var ya orada. Beppo, Beppo tuttu çekti götürdü. Yoksa gidiyorlardı yani. Ölüyordu bence bu arada. Ölme, ölmemeliyiz dedi ya Beppo.
Belki de olabilir, evet. Aynen.
Diğerleri de ölmeyecekti de ondan dolayı kaçtı işte.
Diğerlerinin hiçbiri ölmeyecek.
Onun bir manası olması gerekiyordu Law'ın kaçması için. O da Beppo'yu kullandılar.
Evet. Aynen.
Onun dışında bölümün kritik noktası Garp ve tabii ki de Aokiji Kuzan.
Aokiji.
Aokiji işte neden orada, ne yapmaya çalışıyor? İşte onuncu kaptan olmuş bir de ve hani Aokiji'nin Karasakal'a nasıl katıldığını da bu bölüm gösterdiler ve bence çok önemliydi.
Evet. Aokiji ne yapmaya çalışmaktadır? <laughs> Hiçbir fikrimiz yok.
Nereye varmakta yani.
<laughs> Aynen. Bu hareketlerle yani bir gidiyor Karasakal'ın yanındaymış gibi. Bir geliyor onunla kavga ediyor. Yani insanın inanası gelmiyor çünkü. Yani ne çıkarı olabilir ki Karasakal'la beraber olmaktan?
Kuzan'ın şöyle çok önemli bir konuşması var. Bir tane arkadaşım, sevdiğim bir arkadaşımın hükümete karşı gelmesi diyor.
Evet.
Ve e, küçük bir kızın travma geçirmesinin bakışlarını görünüyor.
Ohara'daki olaydan bahsediyor.
Robin'den bahsediyor.
Aynen.
Aokiji bence Akainu ile yaşadıklarından sonra ve dünya hükümetiyle yaşadığı şeylerden sonra ki o Robin ve e, T R Şişi diyen devle çok çok etkilenmiş o konulardan ve bence artık hani kesin olarak hükümete bence karşı.
Hükümetin hükümetin adalet sistemini e, bayağı sorgulamış belli ki.
Bence karşı. Evet. E, Garp da böyle sanki hani neden Sword'dan değilsin? Neden o önlüğü geri giymiyorsun? Diye öyle biraz azarladı ve güzel bir dövüş dönüyor bu arada.
Evet.
Hani ben başta şey düşünmüştüm.
Evet, bayağı iyi.
E, Aokiji halen acaba denizci mi diye falan düşünmüştüm ama bölüm sanki hani ciddi ciddi dövüşüyorlar abi. Hani onun rol olma olayı var mı?
Evet. Ya bir yandan hani bizim böyle düşünmemizi istedikleri için mi bunu gösterdiler?
Olabilir ama Garp da böyle hiç şey bir karakter değil bence ya.
Hani
Bir şey saklasın. Değil mi?
ama yani hükümet görevlisi sonuçta saklamaması için de bir sebep yok yani hükümetin çıkarları için bence saklayabilir.
Böyle çok ciddi bir dövüş dönüyor.
Hani sırf tiyatro olsun diye de e, öyle bir kavga dönmüş olabilir ama yani bilmiyorum, gerçekten garipti.
Beni ikna etti ama şey ya. Hani artık bence Aokiji Garp'la Marp'la alakası yok.
Öyle mi diyorsun?
Sword üyesi diye düşünüyordum ya ama bu bölüm ya bu kadar abi Kobe geliyor, Garp geliyor, bir sürü Sword üyesi var.
Olay çıkardı.
Aokiji rol yapıyor. Ya biraz tuhaf geldi bana. Acaba hani Aokiji mi acaba yerini falan söyledi onlara? Hiç ayıktırmamaya çalışıyor Karasakal'a yakınlaşmak için. Ya bu ihtimal her zaman olacak. Ne olursa olsun bu ihtimalden vazgeçemeyiz ama ben ben şeyi düşünüyorum.
Evet. Bu ihtimali bilemeyeceğiz.
Yani Kara şey Aokiji tamam doğru denizcilerden değil.
Şimdi bak. Hı hı.
Kendi adalet duygusu var ama bir yerden sonra Karasakal'a ihanet edecek. Onu vuracak abi.
E tabii ki de.
Ve yani bir yerden sonra kardeşim ben adaletin yanındayım seni bile sallamam deyip Karasakal da bence yan çizecek.
Heh, onu diyorum. Aynen öyle. Çünkü ya ben şunu düşünüyorum. Aokiji'nin Karasakal'ın yanında olması ona bir çıkar sağlamıyor, fayda sağlamıyor.
Yani şu an sadece...
Karasakal'ın şeyi de çok önemli.
Heh, söyle.
Lafını kestim, çok özür diliyorum. Şeyi de çok önemli.
Sıkıntı yok.
Bir sözü var ya, bu tayfadaki herkes çıkarlar için burada diyor. Biz yani bir çıkar için değiliz diyor.
Evet, bundan da bahsediyor.
Aslında Karasakal tayfa toplama bir tayfa. Zaten toplama tayfaydı ve hepsinin böyle farklı farklı amaçları var.
Evet, aynen öyle.
O yüzden böyle şey takılıyor.
Hepsi aslında birbirini kullanıyor gibi bir ortamları var.
Evet ama işte bir yerden sonra o da Karasakal Aokiji'nin ihanet etme olasılığını arttırıyor. Değil mi?
Aynen öyle.
Bir yerde sanki Aokiji Robin'i böyle kurtarmak için, Luffy'leri kurtarmak için kendini feda edecekmiş ve adalet için gerçekten hani dünya, dünyayı kurtaracak ve hani denizcilerin gerçek gücünü gösterecek ve denizcilerin ilham alacağı bir figüran haline gelecekmiş gibi bir hissiyat bürüdü bana ya.
Değil mi? Aynen öyle. Böyle bir şey olabilir bu arada. Olabilir. Olabilir. Hükümete karşı gelip e, yeni kurulacak olan bir hükümet eğer olursa tabii e, onun e, temellerini atacak bir karakter de olabilir.
Evet.
Yani bilemiyorum. Aokiji farklı bir durumda şu an.
Evet, çok halen gizemini koruyor bu arada yani.
Ne yaptığı belli değil, evet.
Ama hükümete karşı ve ben tam olarak korsan olduğunu da söyleyemeyiz.
Hükümete karşı.
Yağmacı falan değiliz diyor biz Karasakal bu arada. Yağmalayıp korsanlık yapıyoruz olduğumuz da söylenemez diyor. Aokiji o şekilde ikna ediyor.
Aynen öyle. Doğru.
Aslında Aokiji'nin de bir amacı var ve o amaç doğrultusunda gidiyor artık. Hükümete karşı çıkmak ve bir şeye hükümete karşı hükümet aslında bir devrimcilik yapıyor şu an Aokiji.
Ne amacı var mesela?
Bildiğin devrimci gibi takılıyor yani.
Yani öyle.
Ama devrimcilere niye katılmadı işte?
Evet.
Belki de gizli devrimci.
Yani neden başka korsan tayfaları değil de Karasakal?
Bence şu an Aokiji'nin yani en mantıklı olayı devrimci çıkması olur. Bir yerden sonra.
Of, çok iyi olmaz mı?
Çok mantıklı olur çünkü hani Robin ve o e, devle devrin de devrimci olması, hani or- oralara kayması çok yerinde bir karar olurdu.
Evet, doğru. Sonuçta o da sevdiği bir arkadaşıymış. Kendisi de bahsediyor bundan.
Sevdiğim bir arkadaş yani. Bunu içine dert edinmiş bu arada.
Mantıklı olurdu.
Tutup bunu anlatması falan.
Evet, aynen öyle.
Poneglyph'larla alakalı tek bildiğim şey bu diyor. Ya bu bölüm çok önemli şeyler oldu abi.
Aynen.
Aokiji, Kuzan, Garp'la kapışması. Bu dövüşün sonu ne olur sence?
Çok Garp alır gibi ya.
Ya bence yarım yarım kalacak bence bu dövüş. Aokiji yenilip Aokiji tutup çekip alacak halleri yok bence.
Yani hayır.
Karasakal müdahale edecek, diğerleri müdahale edecek.
Aynen öyle.
Yarım kalacak bu dövüş.
Aynen.
Biraz daha savaşırlar. Ben dövüşün yarım kalacağını düşünüyorum. Kobe'yi kurtarıp Garp'lar gidecektir. Benim benim görüşüm bu.
Doğru.
Ee, ikinci önemli olan konu bence mangada yara izli adam. Dördüncü Rota Poneglyph'usu ondaymış ve bu adam e, simsiyah bir kara delikte e, girdaba çekip insanları o şekilde yeniyormuş ve bir gemisi varmış.
Evet. Of, bu siyah bir gemisi varmış.
Ve şeytan meyvesi olduğunu düşünüyor Shiryu ve bu kişinin dünya hükümetinden olduğunu düşünüyorlar. Çok önemli bir bilgi.
Şimdi sence bu tatmin edici bir durum mu? Ben şuna çok takılıyorum. Hikayenin başında böyle bir şey bilmiyorduk. Ve hikayenin bayağı sonlarına gelindi. Artık ponegliflerin üç tanesi bulundu. Dördüncüde böyle bir karakter atmaları bana çok İrite edici geliyor. Ben sevmiyorum böyle şeyleri.
Sonradanmış gibi. Çok sonradan çıktı. Ya çok önemli bir konu ve çok sonradan çıktı.
Çünkü evet yani çok sonradan çıktı. Hani o yüzden bildiğimiz bir karakterden çıkarsa eğer çok güzel oturur hikayenin içine.
Evet. Yeni biri çıkarsa ama biraz
Yeni biri çıkarsa ben hoşlanmam artık.
seride çok karakter var ya. Artık yeni biriyle istemiyoruz yani.
Çünkü yani Poneglyph bu, anladın mı? Bütün korsanların peşinden koştuğu bir şey ve böyle bir gizem var ortada. Madem niye bugüne kadar konuşulmadı?
Şey olsa çok uyumlu olur değil mi ya? Xebec çıksa tam yeri olur yani. Tam nokta atışı.
Oo.
Değil mi? Shanks, Karasakal ortası tam kilit noktası, Xebec başından beri orada Rota Poneglyph'i tutuyormuş gibi. Ama öldü işte. Öldüğü söyleniyor yani. Öyle biliyoruz.
Öldüğü söyleniyor, evet.
Öyle biliyoruz.
Bilemiyoruz.
Ama tam kilit kilit karakter acaba seriden o. Roger Korsanlardan biri de olsa efsane olur. Ama Shiryu dünya hükümetinden olduğunu düşünüyorsa aksi biri bence çıkmaz ya.
Of, evet. Dünya hükümetinden kim olabilir?
Çünkü dünya hükümeti illa o Rota Poneglyph'ların birini tutup olayı kitlemek isteyecektir başından beri.
Ama şöyle bir şey var. Dünya hükümetinden birisi gemisini alıp denizlerde gezmiyor ki.
İşte ama Gorosei de olabilir. Bir tane Gorosei Rota Poneglyph'ı korumakla görevliymiş mesela. Olabilir gibi. Güzel olurdu yani.
Ya ama Gorosei'ler benim bildiğim şeyde hep hani saraylarında <laughs> oturup konuşuyorlar, ediyorlar.
Ya öyle de işte dünya hükümetinden birinin o Raftel'i engellemesi için böyle bir şey yapması gerekiyordu.
Yani.
Raftel'le işte gitmek için dört tane Rota Poneglyph var ve umurlarında bile değil.
Ha, ben, sa- sa- tek tek görevi bu.
Biraz tuhaf değil mi?
Poneglyph saklamak ve denizler içinde gezmek.
Evet, korumak aynen.
Mantıklı. Yani böyle bir karakter olabilir ama neden bugüne kadar hiç adı duyulmadı da şimdi çıkıyor işte ortaya?
Ya işte o biraz üzücü tabii. Hani daha önceden Oda Sensei foreshadowing yapardı. Hani önceden konuyla alakalı bir bilgi verirdi ama vermeyi tercih etmemiş bu ana kadar.
Demek ki bence şey de olabilir. Ee, Oda Sensei böyle bir şeyden bahsediyordu. Hani sonu tahmin edilebilir olursa zaten ben hikayeyi değiştireceğim falan diyordu. Belki de bu onun gibi bir şeydir. Hani e, başta farklı bir şey düşünüyordu. O olmayınca ya da yeterince içine sinmeyince yeni bir karakter atmaya karar vermiştir.
Olabilir.
Hani hikaye sürecinde sonuçta yıllar <laughs> sürdüğü için hikayemiz.
Evet, yara izli adam bayağı kilit olacak ya bu arada.
Evet.
Dördüncü Poneglyph'u.
Ya ama ateş yara izi diyor.
Karasakallar onlar arıyor. Luffy'ler onlar arıyor.
Yara izi bir sürü adam var.
Evet, ateş izi.
Ateş yara evet, ateşten bir izi var.
Ateş yara izi. Neden acaba ateş yara izi var?
Yani ateşli birisi tarafından zarar görmüş, fight'a girmiş.
Çok ilginç.
Kim olabilir bu?
Olabilir aynen.
Ace geliyor aklıma, <laughs> başka bir karakter gelmiyor.
Aa, Ace deme bana. Kalbimden vuruyorsun şu anda.
<laughs>
Ace deme. Valla manga çok efsanevi yerlere gidiyor.
Keşfettim ara.
Luffy'leri de bu arada bir, bir süredir Luffy'leri de göremiyoruz.
Evet.
Luffy'ler ne yaptı ne etti. Çok önemli noktalardı orası.
Evet.
Law yenildi gitti ama Law Karasakal olayı hiç bizi şey yapmadı. Beni hiç mutlu etmedi.
Tatmin etmedi. Evet.
Zaten Law da yenildi, ona da bayağı üzüldüm.
E, yenileceğini biliyorduk ama en azından birazcık fight görseydik havasındayız.
Ama evet, biraz en azından dövüş görsek. Aa peki ee, e peki Luffy'lerin adasına giden Karasakal üyesi kim o zaman? Ya da bu olay şimdi şimdi yo şimdi de mi geçiyor bu olay? İşte orayı tam orada zaman olayı nasıl işliyor?
İşte onu tam göstermedi. Oraya birisi geliyor ama Karasakal'dan. Ne zaman geliyor işte hani tam olarak aynı anda mı oluyor bu olaylar onu bilmiyoruz.
Kim geliyor? Evet, o biraz tuhaf.
Yok ya, o zaman dilimde yok. Aokiji değil o zaman o kişi.
O kişi değil.
Karasakal. Karasakal olabilir. Belki ama o esnada mı Karasakal acaba Law'la dövüşüyor?
Ama onu belirtmesi gerekmez mi?
Ama o yaralanmadan sonra tutup bir anda oraya gitmesi de saçma olur.
Evet, saçma olur.
O kadar dövüştü sonuçta, bayağı sararmış Karasakal. Başka biri ama Karasakal üyesinden başka birinin gelmesi de şu an çok tatmin edici olmaz. Zaten en kilit karakterler burada. Eğer bunlardan biri değilse.
Karasakal'ın şu şey vardı. Barcus mıydı?
Jesus Bards ha.
Ee, onun gibi bir karakter gelebilir mi? Böyle dandik bir karakter.
<laughs> Dandik.
<laughs>
Çok önemli olmaz değil mi onun gelmesi de? Bu arada şey diyorlar ya, Aokiji'nin meyvesini çalabiliriz diyor ya Karasakal.
Of, evet.
Çalsak mı falan. Aokiji sinirleniyor.
<laughs>
Bunlar kafalarına göre meyve çalıyor ya yalnız. Acaba ne?
Evet.
Halen belli değil nasıl yapıyorlar.
Yani bu evet. Yani o kişiyi yeneceklerinden değil bence. Başka bir şeyi var bu olayın.
Evet.
Çalma mevzusunun.
Bu arada şeyler de Karasakallar da Raftele gitmek istiyor yani.
Tabii canım.
Hiç acımıyorlar yani. Hani bildiğin hani o bilgiyi almışlar ya, Alev Yarayızlı adam.
Poneglyph kovalıyorlar.
Shiryu biliyor. Shiryu adamın meyvesi olabileceğini biliyor.
<laughs> Luffy'ler bilmiyordur bunu.
Adamın dünya hükümetinden olacağını düşünüyorlar yani. Bayağı zeki Karasakallar. İyi örgütleniyorlar yani.
Evet.
Hani bir tayfa var, bir örgütlenme var ve hepsinin önemli amaçları var.
Üzerine bayağı düşmüşler.
Acaba ayrı ayrı Karasakal üyelerinin amaçları ne? Barcıs'ın amacı ne? Takılıyor mu sadece?
Evet.
Hani Latife'nin amacı ne?
Biliyordur canım.
Hepsi zeki karakterler bence.
Belki de o, belki de büyük hazineyi aldıktan sonra işte paylaşırız falan kafasındalar.
Daha çok böyle daha farklı amaçları var gibi.
Ne olabilir abi?
Mesela bence Shiryu'nun farklı bir amacı var bence. Değişik bir karakter.
Shiryu'nun ne amacı olabilir işte?
İşte bilmiyorum.
Bilmiyoruz ki. Hiçbir geri şeyini almadık hani.
Bence ilerleyen zamanlarda hepsinin tek tek bir flashback'i geçmişi Shiryu'nun bence önemli olurdu.
Tabii tabii.
Önemli bir konu.
Görürüz bu arada.
Law ne yapacak peki? Dağıldı, yenildi. Nereye gider bu saatten sonra Law?
Evet, nereye gidiyorlar?
Gemisi de gitti bu arada.
Luffy'nin yanına mı gidecek?
Gemisi de gitti. Yerle bir oldular şu anda.
Evet.
Tayfadakileri de gitti.
Bildiğin tayfa yeniliyor.
Yenildi yani.
Yani kaptan bir yere gitti, tayfanın üyeleri bir yere gitti. Yani bilmiyorum. Kalp korsanları dağıldı gibi bir şey oldu maalesef.
Şey olsa güzel olabilirdi mesela. Law yenildi. Bir tane karasakal gemisini aldı. Luffy'lerin yanına gitti. O gelen kişi Law.
Olabilir.
Çok yerinde olurdu bence.
Olabilir, evet.
Güzel olurdu. Yani Law hemen iyileştirirdi orada Chopper. Şu an Law yaralı, birine müdahale etmesi gerekiyor.
Aynen.
Kim müdahale edecek? Ya o olur ya da Marco'nun yanına gidebilir Law.
Aynen öyle.
İyileştirmek için Marco.
Hı hı.
Marco'nun yanına gitmesi de mantıklı olurdu.
Hı hı.
Ve en basiti Ming'lerin yanına gidecek.
Doğru, evet. O da bir. E, Luffy'lerin yanına gelen kişi kim o zaman?
İşte, işte o bir tam bir muamma. O biraz soru işaretlerinde kalacak.
Evet. Hep bir soru işareti.
Ee, evet maalesef.
Hep hep.
Haftaya da manga yine ara varmış.
Asla bitmiyor.
Geçen hafta aynı şey oldu. Ondan önceki hafta aynı şey oldu. Bu üçüncü oldu. Üç, üç, üç haftadır hep böyle bir hafta ara veriyorlar. Yani iki haftada bir manga okuyoruz. Üç seferdir.
Evet.
Yani iki, dört, altı, altı hafta, altı haftada üç manga okuduk abi.
Çalışmıyorlar.
altı haftada üç manga. Yani bir ay, neredeyse bir buçuk ayda üç manga okuduk.
Evet. Bir buçuk ayda üç mangacık.
Çok az ya. Gerçekten çok az.
Çok az. Evet.
Yani çok heyecanlıyız. O yüzden <laughs> heyecanımız yüksek olduğu için abi merak ediyoruz.
Yani inşallah bu beklemelerimizin karşılığında çok iyi bölümler gelir inşallah.
Yani diğer bölüm ne olur? Garp Aokiji dövüşü devam edecek. Kobiler kurtarılacak.
Evet, onu görürüz.
Peki bu fight uzar mı?
Sonra Luffy'ler, Luffy'leri görürüz belki.
Yani Garp'lar orada kalır mı sence? Burada şeyler girerse Aokiji, Shiryu hepsi girerse Garp'ı bence hepsini bir anda alması zor ya.
Bence kalmazlar çok. Hepsini bir anda zor tabii canım.
Çok zor bence.
Tek tek yapmazlarsa zor. Bence çok kalmaz ya. Kobe'yi alıp çıkar. Sonuçta oraya saldırmak gibi bir planı yok yani.
Ama Garp'ın orada yok, Garp orayı tokatlar. Kobe'leri alırlar. Bence fight'ı da uzatmazlar.
Aynen.
Daha fight atmamıza gerek yok der Garp.
Bence de. Aynen.
Niye sonuna kadar dövüş bindirmeye çalışsın ki Garp? Öyle bir sebebiyet yok. Kobe'yi alıp oradaki herkesi toplayıp bence basıp giderler ama canına da ulaşırlar zaten.
Aynen öyle işte.
Amaçları da oydu.
Aynen.
O fight'ta yarım kalır. Belki işte fight'ın devamında Aokiji ile ilgili yeni şeyler öğreniriz. Ve hani bu şekilde burası tamamlanır.
Hı hı.
Law olayı da tamamlandı. Law'ın nereye gideceğini de konuştuk. Şu an olay Luffy'lere kaldı.
Aynen.
Luffy Kizaru olayı var. Gorosei var orada ve Vegapunk var.
Evet ya. Of.
Ve oradan sonra ne olacağı var. Ve bence artık e, Luffy'lerin bir sonraki noktası işte yara izli adam ve Elbaf.
Orası karışık.
İki nokta var artık. E, önce Elbaf, sonra bence yara izli adam. Ve bence önce Elbaf. Elbaf'ta da yara izli adamla ilgili yeni şeyler öğrenirler. Oradan da oraya doğru bence kayarlar ve Karasakal da oraya doğru gidecektir.
Kesinlikle aynen. Aynen öyle. Ya inşallah bildiğimiz birisi çıkar şu yara izli adam.
Bence Karasakal da Elbaf'a doğru gidiyor.
Tabii.
Elbaf ve yara izli adama doğru gidiyor ve Shanks, Luffy, Karasakal orada toplanacaklar artık yani.
Aynen. Herkes Elbaf'a gidiyor.
Artık o, o yeni dünyanın hükümleri bence Shanks, Luffy, Karasakal.
<laughs> Çok ilginç ya. Aynen öyle.
O üçlü.
O işin arasında bir şeyler olacak bakalım. Herkes Elbaf'a gidiyor ya.
Yani gidecekler, gidecekler bilmiyoruz ama tahminlerimiz o yönde yani.
Çok değişik olacak. Ya gidecekler. Elinde sonunda gidecekler işte.
Bazıları şey diyor.
Herkesin yolu oradan geçecek.
Elbaf olmayacak diyor. Geçecekler diğer şeye. Sence olur mu Elbaf?
Nasıl olmayacak ya? Bu kadar adı geçmiş, bu kadar şey olmuş.
Değil mi? İlk bölümlerden biri bir de.
Ya belki büyük bir fight dönmez ya da büyük bir arc olmaz belki ama illa gidilir yani. Önemli şeyler de olur bence.
Evet.
Elbaf'ta önemli şeyler döner. Ondan sonra son adaya geçilir.
Evet, doğru.
Olacaksa eğer, bilmiyorum bakalım. <laughs> Göreceğiz.
Evet. Teşekkür ederim katıldığın için bu videoya.
Rica ederim.
Harika bir videoydu.
Ben teşekkür ederim.
Hepinizin tekrardan bayramımızı kutluyoruz.
İyi bayramlar.
İki hafta sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Aşağıda yorumlara e, manga hakkındaki görüşlerinizi belirtebilirsiniz ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Live Reaction'da siteye yüklendi. Haberiniz olsun.
Evet, siteden izleyebilirsiniz. Bay bay.
Bay bay.